Benim şu anda, bak burada ilk açıklamasını yapıyorum. Arkadaşlarla görüşüp oradaki meşhur Kilise Vakfı'yla da görüşmek suretiyle Kilise Vakfı'nın önündeki bütün o dükkanları ben diyorum ki kaldıralım.
Ben bunu yıllardır söylüyorum efendim.
Tamam mı? Orada ama tabii onu vakıfla anlaşacağız.
Biliyorum. Bakın.
Şimdi vakıfla anlaşacağız ve vakıf kamulaştırma bedeli neyse kamulaştırma bedelini ödemek suretiyle oradaki kiliseyi biz istiyoruz ki meydana çıkaralım. Kilise meydana çıksın. Öbür tarafta cami ve bizim medeniyet anlayışımızın çok açık net bir görüntüsü olur. Yani böyle bir orada güzelliği de kazanabiliriz.
Şimdi Başbakanım Tayyip Bey şunu da söylüyorlar. AKM'yi yıkacaksınız. Diyorlar ki size de ulaşmıştır. Bir, bu AKM yıkılacak, yerine alışveriş merkezi yapılacak.
Ya aynı şeyi Harbiye Kongre Merkezi'nde demediler mi?
İki,
Muhsin Ertuğrul'da demediler mi?
diyorlar ki yapmayacaklar. Üç diyorlar ki oradaki Atatürk adından rahatsız oluyorlar. O yüzden yapmak istiyorlar. O yüzden yıkmak istiyorlar.
Fatih Bey, benim adım Tayyip Erdoğan.
Biliyor musun?
Tamam. Biz bu yola çıkarken ne aldanan olacağız, ne aldatan olacağız.
Ne aldatan?
Biz orada temeli attığımız gün tarihini veririz ve o tarihte de AKM'yi bitiririz.
Yine Atatürk Kültür Merkezi olarak.
AKM diyorum işte. Orayı bitiririz. Ve bizim şu andaki şeyde Türkiye'nin sahip olduğu maalesef ciddi manada kültür merkezleri çok. Ama gerçek manada kültür merkezi yok. Şimdi orada biz diyoruz o yanı orayla birleştirecek şekilde arka tarafıyla. Belki uluslararası olur bir proje yarışmasıyla biz oraya muhteşem bir proje yapalım ve buraya artık sadece ulusal bazda değil, uluslararası bazda da birçok gösteriler için gelme olsun. Mesela bunun içinde 1500 olmasın, 3000, 3500 neyse ne gerekiyorsa böyle içeride bir düzenlemesi olsun. Ses akustiği falan falan hiçbir yerle mukayese edilemeyecek güzellikli olsun, güçlü olsun. Bunları yapalım. Böyle bir adımı atalım diyoruz ve bunu inşallah en kısa zamanda Kültür Bakanıma talimatını verdim. Onlar şu andaki yapılmakta olan çalışmaları durdurdular ve en kısa zamanda da orada yıkımı yapıp inşallah adımını atacağız.